Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yatırımsız bir şekilde Tron nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. Yorumlara ben linkini vereceğim bu sitenin. Bu siteye girdiğimizde gördüğünüz gibi şurada bir boşluk var. Normalde buraya Farkut Bey hesabınızı yazabilirsiniz ama Farkut Bey'de şu anda bir sıkıntı olduğu için orayı kullanmıyorum ben. Expresscrypto diye başka bir yer daha var. Orayı kullanıyorum. İsterseniz oranın da linkini açıklamada yazabilirim. Buradaki amacımız sadece bu siteye girip buraya kodumuzu yazıp her 10 dakikada bir bizim cüzdanımıza Tron gönderilecek. Anında gönderimi yapılıyor. Sadece bu siteyi sizin arka planda açabilirsiniz istediğiniz gibi. Bu siteyi açık tutmanız. Gördüğünüz gibi geri sayım var burada. 10 dakika sonunda bize Tron hemen hesabımıza gidecek. Size göstereyim isterseniz. Şöyle Express Crypto'ya girdiğimizde bakın burada birçok kripto paralar var. Gönderim yapabiliyorsunuz. Bu cüzdanları nasıl ama böyle daha küçük miktarlardaki kripto paraların hemen hesabınıza gönderimini sağlamak. Şöyle geldiğimizde bakın Tron hesabımızda yavaş yavaş büyütmeye başlıyor. Her 10 dakikada bir ödeme alabiliyorsunuz. Yatırımsızdır. Siz de kazanmak isterseniz hemen yorumlardaki linkten kayıt olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.